Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle e, iki bin yirmi yılında yapmış olduğum sipariş yazmalarım sizlerle göstermek istiyorum. on tane yazma modeli, altı tane de yanlış hatırlamıyorsam havlu modeli göstermek istiyorum. Bir tanesi bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi model bu şekilde. Yazması da böyle bir yazma arkadaşlar. Bu yazmamız bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun diye bu şekilde vermeden önce video çekmek istedim. Bu da yine böyle arkadaşlar. Saksı mavisiyle haldar sarısı yoğun olan bir modelimiz. Zemini kahverengi. Ee, bu modelimizde yine saksı mavisi, kırmızı ve haldar sarısıyla yapmışız. Gördüğünüz gibi küçük çıtır çıtır bir model olmuş. Bu modelimizde arkadaşlar bu şekilde. Biraz daha yakın göstereyim. Anca bu kadar görülebiliyor. Şöyle gösteriyorum. Bunların toplam fiyatını da sizlere kapak fotoğrafında paylaşacağım arkadaşlar. Bu da yine iki sırada <clears throat> iki sırada biten çok hafif. Şöyle göstereyim. Hemen hızlı hızlı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki sırada biten modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Tut modeli. Yine kırmızı ağırlıklı olduğu için sadece kırmızı ile yapmayı tercih ettik. Limon çekirdeği arkadaşlar. Bunu da bu şekilde farklı yapmak istedim. Alt kısmını gördüğünüz gibi. Bu model arkadaşlar ütü istemiyor.
O konuda yani rahat olabilirsiniz. Bundan iki tane yaptık. Yaptım daha doğrusu. Çok fazla ütü istemiyor. Bu da yine bu şekilde arkadaşlar. Mekik oyası eklemesini yaptım ben sadece. Yazmamız da bu şekilde. Reyhan yazmamız. Bunu da arkadaşlar ananas modeli tamamlanacak. Bir tanesini tamamladım. Diğerinin ipi bitti. Onu da tamamlayacağım. Bu şekilde. <clears throat> Bu şeylerin arkadaşlar, modellerin hepsinin yapılışına kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şöyle daha net gösterebilir miyim? Evet, bu şekilde havlularıma geçtim. Hepsinin yapılışı var arkadaşlar. Instagram'dan fotoğraf olarak da ulaşabilirsiniz. Aradığınızda kolayca bulabilmek için Instagram'a da fotoğraflarını ekledim. Yapılışları da kanalımda var. Bu havlu modelimiz de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Son olarak da bu var arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlere iki üç tane daha şu an elimde yarım olanları göstermek istiyorum. Bir tane bu var arkadaşlar. Bunun yapılışını henüz paylaşmadım ama paylaşacağım. Bir tane bu var. iki bin yirmi yılının son modellerini sizlerle paylaşmak istedim. Bir tane bu var arkadaşlar. Yine tek sırada biten sıralı iğne oyası modeli. Bunlar elimde son olan yarım yazmalarım. İnşallah bitiririm bu yıl. <laughs> Bu yıl biter diye düşünüyorum. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da yine tek sırada biten. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yazmasına göre model yapıyorum. Yazma çok çok hoşuma gitmediyse ona e, hafif bir şeyler yapıyorum. Her malın bir alıcısı vardır diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bu da böyle arkadaşlar. Videomu hoşunuza gittiyse arkadaşlar paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Onlar da modellerimizden faydalanabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.